Merhaba, bu yayında Afet İnan'dan Atatürk ve Edebiyat isimli yazıyı okuyacağım. Atatürk ve Edebiyat. Edebiyat denildiği zaman şu anlaşılır. Söz ve anlamı, yani insan zekasında yer eden bütün bilgileri, insanın duygularını, bunları dinleyenleri ve okuyanları çok ilgilendirecek şekilde söylemek ve yazmak sanatı. Buna göre edebiyat ister nesir halinde olsun, ister nazım şeklinde olsun, tıpkı resim gibi, heykeltıraşlık gibi, özellikle musiki gibi güzel sanatlardan sayıda gelmektedir. Toplumda birçok meslek kendini tanıtabilmek için edebiyata başvurur. Hatta askerlikte bile kendini içinde bulunduğu topluma anlatabilmek, kahramanlıklarını tanıtabilmek için uyarıcı, hedeflendirici, yürütücü vasıta olarak edebiyat kullanılmıştır. Bunun içindir ki Milli Eğitim Bakanlığı edebiyat öğretiminde şu noktalara önem vermelidir. A. Türk çocuğunun kafasını doğuştan gelen yetenekleri doğrultusunda geliştirmek. Bu, Cumhuriyet'in en önemli görevlerinden biridir. B. Türk'ün kafa ve zekasını açmak, yaymak, genişletmek. Türk çocuklarına müspet ilimle ilgili bilgileri yalnız yüzeysel olarak değil, aynı zamanda pratik araçlarla yerleştirmek Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevidir. C. Türk karakterindeki sağlamlıkları, duygularındaki yükseklik ve genişlikleri, kendilerini hiç zorlamadan tabii bir tarzda ve olduğu gibi ifade etmeye alıştırmaktır. Bunlar yapılınca sonuç şu olacaktır. Türk çocuğu konuşurken ve yazarken, onun ifade tarzı ve üslubu, onu dinleyen ve okuyanları peşinden sürükleyecek, yüksek Türk ülküsüne ulaştırabilecektir. Afet İnan, Atatürk'ten Yazdıklarım.